Biçerdöverin batma sonucu loader de battı. Evet. Evet, şu an loader'ı biçerdöver çekiyor. Görüyorsunuz. Niye gitmiyor bu?
Şöyle anlatmak gerekiyor. Burada vatandaş hasat zamanı geldi. Ekinleri oldu. Ekinlerini biçmek suretiyle biçerdöver tarlaya girdiği zaman e, köyün altına yapılan H E S projesiyle e, alakalı yapılan su seviyesinin yükselmesinden dolayı e, Cihadiye Ovası'nın alt tabanı sularla doldu. Dolayısıyla bu e, tarlalara da yansıdı. Şu an biçerdöver burada battı. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla çift çeker traktörleriyle biçerdövere e, çıkarmaya çalışsalar da başarılı olamadılar. Bununla beraber e, kepçe takviyesi alındı. Loder battı. Belediye sağ olsun destek gösterdi. Belediyenin loderi de onu çıkarmak için e, mücadele gösteriyor fakat kepçe çok fazla oturduğu için e, halatlar şu an yetersiz kalıyor.
Peki biçerdöver, biçerdöver kurtarıldı mı?
Dolayısıyla biçerdöver kurtuldu fakat biçerdöver kurtulan bu sefer kurtulamıyor, kurtaran.
Yani biçerdöveri kurtaran iş makinesi battı şimdi.
Evet, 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 aynen doğrudur.
Peki bunun sebebi?
Bunun sebebi su taban seviyesinin yükselmesi. Dolayısıyla bu şu an e, ovada yapılan e, bağ üretimi, üzüm üreticiliği, meyve üreticiliği, ayva, şeftali tarlaları kurmaya başladı şu an. Bağlarda da gözle görülür bir e, problem söz konusu. E, kısa sürede çözüm bekliyor vatandaş bu anlamda.
Şuraya bak.
Peki bütün arazi bu şekilde mi?
Evet.
Evet. Bakın.
Üstü kuru, altı çamur.
Altı bunun sırf su.
Cihadiye Ovası'nda çiftçiliği bitirme noktasına getirdiler işte.
Tamam mı?
Arkaya ocaklar.
Ne olacak böyle, ben anlamadım. Kepçeyi bak şu anda yere batırıp kepçeyi kendini çektirse.